Yanda bir bilgisayar programında klavye ile ilgili iki doğal sayıya uygulanan işlemler zinciri verilmiştir. Bu bilgisayar programına klavyeden girilen sayılar sonucunda ekranda on bin yazdığına göre bu sayılar aşağıdakilerden hangisidir? Adımlarımızı tek tek bütün şıklara uygulayacağız. Birinci adımda sayıları oku diyor. İkinci adımda küçük sayıyı en yakın yüzlüğe, büyük sayıyı en yakın onluğa. Şöyle yapalım. Büyük küçüğe karar veririz. Küçük olan yüzlüğe, büyük olan onluğa. Sonra da yuvarlama sonucunda elde edilen sayıları topla diyor. Sonucun on bin olmasını istiyor. A şıkkıyla başlayalım. Şuradan yazarak başlayacağım. dört bin beş yüz altmış üç ve beş bin dört yüz elli sayıları. Büyük olan hangisi? beş bin dört yüz elli. Onu onluğa yapacaktık. Onluğa yuvarlarsak beş bin dört yüz elli sayısı zaten tam onlukta olduğu için beş bin dört yüz elli olarak kalacak. Küçük olan dört bin beş yüz altmış üçte yüzlüğe, yani şu beşin olduğu yere yuvarlayacağız. beş yüz altmış üç yukarıya, yani altı yüze daha yakındır. dört bin altı yüz yapacak. Toplarsak sıfır, beş, altı, dört daha on, elde bir, beş, dört daha dokuz, bir ekle on. Zaten şuradaki elli basamağı bize bunun tam, tamamının sıfır olmayacağını gösteriyor. Zaten on bin elli çıktı. A şıkkı değilmiş. Aynı şekilde B şıkkına geliyoruz. Büyük olan beş bin beş yüz altmış dört. Şuradaki altıya yuvarlayacağız. altmış dört aşağıya, yani altmışa yakındır. O zaman B şıkkı diyelim. beş bin beş yüz altmışa yuvarlanır. dört bin dört yüz yetmiş iki ise dört yüz yetmiş iki beş yüze yakın olduğu için dört bin beş yüz olarak kalır. Toplarsak sıfır, toplarsak altı, beş, beş daha on, elde bir, beş, dört daha dokuz, bir ekle on. Bu da on bin altmış çıktı. Bu da elendi. C şıkkı. dört, büyük olanın yerine yuvarlayalım. beş bin üç yüz elli bir. Bu nereye yakındır? elli sayısına yakındır. Yani beş bin üç yüz elli. dört bin altı yüzü de altı yüz on yedi, altı yüze daha yakın olduğu için dört bin altı yüz olarak yuvarlarız. Toplarsak sıfır, beş, altı, üç daha dokuz, beş, dört daha dokuz, dokuz bin dokuz yüz elli çıktı. Bu da değilmiş. Evet, aradığımız cevap D şıkkıymış. Onu da bir kontrol edelim. Büyük olan beş bin yüz doksan altı. Nereye yuvarlayacağız? Yukarıya yuvarlayacağız. Yukarı yuvarlarsak yüz olur. Yani burası neye dönüşür? beş bin iki yüze dönüşür. Bak bunu normalde on yaparsınız dokuzu yükseltmiş ama bu on olamayacağı için öne ekliyoruz. beş bin iki yüz oluyor. Buraya geliyorum. sekiz yüz on beşi sekiz yüz olarak yuvarlarız. dört bin sekiz yüz olur. Bunu da toplarsak on bin yapacaktır. Şuradaki yuvarlamada belki takılmışsınızdır. Evet, cevabımız D şıkkı diyoruz. Aslı ve Kerem yukarıdaki görselde verilen haritayı hazırlamıştır. Haritada Aslı A noktasından, Kerem ise K noktasından başlayarak hazineye en kısa yoldan ulaşmaya çalışacaklardır. Kerem ve Aslı, Kerem, Aslı ve kendisinin oyun sırasında toplam kaç metre yol alacağını merak ediyor ve yol uzunluklarını onlar basamağına yuvarlayarak toplama işlemi uygulayıp sonucu bulmaya çalışıyor.
Aslı ve Kerem gösterilen yollar üzerinden hazineye ulaşmadan önce mutlaka gemiye de uğramak zorunda olduklarına göre Kerem'in merak edip doğru olarak hesapladığı tahmini sonuç metre cinsinden hangisidir? Hemen Kerem'le başlayalım. Kerem şurada duruyor. Gemiye uğrayarak gidecekse en kısa yol ne olacaktır? Şuradan önce gemiye gidecek, sonra da buradan buraya gidecek. Yani gideceği yol yirmi üç artı yirmi olacak. Bu normal hesap. Ama tahmini hesabı, yani onlar basamağına yuvarlayıp yapmamızı istediği için bu yirmi üçü yuvarlarsak yirmi ile otuz arasında yirmiye yakındır. yirmi zaten yirmidir. Toplarsak yirmi artı yirmi kırk metre yapar. Kerem kırk metre. Aynı yöntemle Aslı'ya baktığımızda Aslı şu an burada. Yukarıdan gidecek gemiye, sonra oraya gidecek. Yani Aslı'nınki yirmi beş artı yirmi olacak normalde. Fakat yuvarlamamızı istediği için onlar basamağına yuvarlarsak yirmi ve otuz arasında yirmi beş tam ortada, yani yukarıya sayıyoruz. otuza yakındır diyoruz. Bu da yirmiye, zaten yirmidir. Toplarsak elli metre yapacak. Bize bu ikisinin toplamı soruyor. Kerem kırk, Aslı elli, toplarsak doksan metre yapacak. Cevabımız B şıkkı oluyor. Milli haltercimiz Naim Süleymanoğlu bin dokuz yüz seksen üç yılında Viyana'da yapılan turnuvada elli altı kiloda dünya rekoru sırasını koparmada yüz otuz, silkmede yüz altmış beş olarak kaldırmış. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yine dünya şampiyonasında altmış kilogram kategorisinde koparmada yüz elli iki, silkmede yüz doksan kilogram olarak kaldırmış. Verilen bilgilere göre Naim Süleymanoğlu'nun bin dokuz yüz seksen üç ve seksen sekiz yıllarında her iki kategoride kaldırdığı ağırlıkların en yakın onluğa, şunu çizelim, en yakın onluğa yuvarlayarak toplayan bir kişinin tahmini. Hemen seksen üç yılıyla başlayalım. bin dokuz yüz seksen üç yılında yaptığı, kaldırdığı ağırlıklar nedir? Biri yüz otuz, diğeri yüz altmış beş. Bunları en yakın onluğa yuvarlarsak yüz otuz sayısı zaten en yakın onluktadır. yüz altmış beş sayısı yüz altmış ile yüz yetmiş arasındadır. beş olduğu için, tam ortada olduğu için yukarı yuvarlarız. yüz yetmiş olur. Bunu da toplarsak sıfır, üç, yedi daha on, elde bir, bir, iki daha üç, bir de ekle, bir, iki daha iki, elde ile beraber üç. Yani üç yüz kilogram yapacak. Yuvarlayarak topladığımızda bin dokuz yüz seksen üç üç yüz çıkıyor. Aynı işlemi bin dokuz yüz seksen sekizde de uygulayacağız. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yüz elli iki kilo var. Bu nereye yuvarlanır? Aşağıya, yani yüz elliye. Bir de yüz doksan kilogram var. Bu tam onlukta zaten yüz doksan olarak kalır. Toplarız sıfır, beş, dört daha, beş, beş, dokuz daha on dört, elde bir yaparız. bir, bir daha iki, bir ekle üç yapar. Yani seksen sekiz yılında da üç yüz kırk kilogram yapmış. Bunları da topladığımızda bize cevap verecek. üç yüz artı üç yüz kırk yapıyoruz. sıfır, dört, üç, üç daha altı yapıyor. altı yüz kırk kilogram C şıkkı doğru cevap.
Soruda kısa film festivalinden ve festivalin nasıl yapıldığından bahsediyor. Bingöl'deki bir festivalden bahsediyor. Tabloda da film festivalinin nasıl bir planla ilerlediğinden bahsediyor. Filmlerin sürelerinden bahsetmiş. İkinci Uluslararası Kısa Film Festivali'nin akış şeması eline geçen sunucu yarışmaya katılan filmlerin sırasıyla Fabrika, Elma, Kaset, bakın zaten şunu veriyor. Fabrika, Elma, Kaset, Saksak, Bizim Şehrin Divaneleri, Ronaldo, Öz ve Yolcu olduğunu öğrenmiştir. Yarışmaya katılan filmlerin toplamda kaç dakika süreceğini merak eden sunucu sadece dakikaları, dikkat bakın sadece dakikaları, onlar basamağına yuvarlarak tahmini hesabı aşağıdakilerden hangisini eşittir? Hemen başlayalım. O zaman onlar basamağına yuvarlayarak sadece dakikaları yuvarlayacağız. Tamam mı? Saniyelere karışmıyoruz. Birinci filmimiz, Fabrika filmimiz on bir dakikaymış. O zaman yuvarlarsak ne olacak? on olacak. İkincisi Elma filmimiz on beş dakikaymış. on beş tam ortada olduğu için yukarı yuvarlarız, yirmi dakika. on altı dakika ona mı yirmiye mi? yirmiye yakın, yirmi dakika. Bu tam olarak zaten yirmi dakikada. yirmi bir dakikada yine yirmi bire yakındır. yirmi ile otuz arasında yirmiye yakındır. on iki dakika ona yakındır. altı dakika ona yakındır. yirmi dakika zaten yirmi dakikadır. Bunları toplayıp tahmini sonucunu istiyor. Kafadan da yapabilirsiniz. İstersen altı altı da toplayabilirsiniz. Gerek yok. on, yirmi daha otuz, elli, yetmiş, doksan, yüz, yüz on, yüz otuz yaptı. Evet, cevabımız yüz otuz, C şıkkı oluyor.